Zukertot'un Zukertot'la Stein'itz'in oyunu göstereceğim. Zukertot siyahlar, Steinitz ise beyazlar arkadaşlar ve isterseniz hemen bakalım oyuna. Steinitz E dörtle başlamış. Bunun karşılığında Zukertot E beş oynamış. Ee, At F üç, At C altı ve D dört arkadaşlar. E D, At vurur D dört, At F altı ve At C üç arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar İskoç varyantı ol, oldu arkadaşlar. Ve burada fil B dört oynamış Zukertot. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar filini çıkmakla şaha artık baskı yaratmak istedi ve artık atın da hiçbir yere gelemiyor. Ee, çünkü at artık bağlamada arkadaşlar. Ve buna karşılık at alır C altı oynamış. B C ve fil D üç arkadaşlar. Şimdi piyonu korumak amacıyla fil D üç oynadı. Ve burada D beş oynanmış arkadaşlar. D beşin asıl amacı arkadaşlar, D beş oynayarak hem merkeze ele geçiyorsunuz ve artık E'de alırsa siz de C'de alırsınız ve e, çiftleşmiş planınızı artık e, ve hem merkezde artık bir piyonunuz oluyor. Rakibin e, merkezdeki piyonu alıyorsunuz ve yerine kendi e, merkezi piyonunuzu koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve E de almış, C de rok atmış. Steinitz e, Zukertot'ta rok atmış ve fil C beş. Şimdi buna karşılık C altı oynanmış. At E iki, fil D altı, at C üç ee, ve arkadaşlar oyunu sizlere izah edeyim. Fil D altının ve at C üçün amaçlarından biri fil D altı ile arkadaşlar, bir dakika göstereyim. Fil D altı ile arkadaşlar şimdi H C'ye bir baskı yaptı ve arkadaşlar vezir C yedi ile H C'ye baskını daha da arttırabilirdi ve bunun karşılığında at C üç oynanmış arkadaşlar.
H altı fil kovmuş. Fil D iki ve at C dört arkadaşlar. Şimdi H C baskını biraz daha artıyor ve gelecekte arkadaşlar vezir H dört oynayacak ve buraya bir daha baskı yapmış olacak arkadaşlar. Ve şimdi fil E iki ve at almak amacıyla fil E iki oynadı. Ee, vezir H dört, fil al C dört, fil al C dört ve vezir C bir. Arkadaşlar şimdi fil E iki oynanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada atla alamayız çünkü burada mat oluyor. Ee, ve arkadaşlar fille de kaleye baskı var. Ee, şimdi kaçmak zorunda arkadaşlar. Ve kale E bir oynamış. Fil altı, fil C üç, F beş, kale E altı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kale E altı ile içerilere girmek istiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun karşılığında e, kale A D sekiz oynanmış. Vezir D iki, D dört ve file baskı var. E, fil A beş ve arkadaşlar e, pardon. Burada arkadaşlar diyebilirsiniz ki burada neden piyon almadı? Boşta piyon var. Ancak hiç öyle değil arkadaşlar. Burada boşta piyon yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar eğer alırsaydı şimdi biz fil alır C üç oynayacaktık. Ve diyelim ki H ile aldı veya F ile aldı. Diyelim ki F ile aldı. Bu zaman da vezir D dört alıyoruz ve fil önde olmuş oluyoruz arkadaşlar. Ve bunun için de e, D dördü almak olmaz arkadaşlar. Fil A beş, kale D yedi, kale vur D altı, kale vur D altı ve fil B dört arkadaşlar.
Vezir F altı, kale D bir ve kale D beş. Şimdi fil alır F sekiz, vezir alır F sekiz ve at H beş oynandı arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar at H beş ile belki de düşünüyor ki burada e, arkadaşlar bu arada gelecekte e, F dört, sonra C dört veya H dört, sonra ise ım, vezir F dört oynayabilir arkadaşlar. Yani öyle hamleler var arkadaşlar. Ve bunun için de at H beş oynamış. Vezir F sekiz, ata baskı var. Ve at F dört arkadaşlar kaleye baskı yaptı. Kale beş, H dört ve C beş arkadaşlar. Şimdi burada H beş oynanmış. Kale dört, C üç, vezir B sekiz, C üç oynanmış burada arkadaşlar at korumak amacıyla. Vezir beş ve arkadaşlar e, şimdi at C altı oynanmış. Vezir D altı, at F dört, D üç, şimdi B üç, C dört, e, değişmeyi teklif ediyor. Değişmiyor. Steinitz kare B bir oynuyor Steinitz ve Zukertot buna karşılık şah H yedi oynamış. Şah H iki, vezir B altı, şah C bir, fil B yedi ve arkadaşlar şimdi e, arkadaşlar Zukertot şimdi kalesini bir yere çektikten sonra diyelim ki S sekize çekti veya e, E yediye çekti. Şimdi artık bu taraftan çaprazdan artık baskılar yapabilecek arkadaşlar Zukertot.
Ve kale B üç oynandı. Şimdi gelecek de F üç oynanmak istiyor. Vezir C altı, F üç, vezir C beş şah yaptı. Ee, buraları hızlıca biz şah yaptı. Vezir F iki, kale bir, şah iki, vezir alır F iki ve kale alır F iki. Ee, burada arkadaşlar fil alır F üç oynandı. Evet arkadaşlar, burada Zukertot fil fedası yaptı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar alamaz. Eğer alırsa arkadaşlar, diyelim ki A oldu, burada D iki var ve artık bir hamlede vezir çıkıyoruz ve bunun da karşısına hiçbir hamle alamıyor arkadaşlar. Ve bunun için de C dört oynanmış. File iki yine D iki sürmek amacında oynanmış arkadaşlar. Kaleye baskı yapmış. D iki. Zukertot diyor ki alırsan al, ben yine vezirimi çıkarım. Ee, ve A T üç, C B, A B ve fil C dört almış Zukertot ve bundan sonra da arkadaşlar terk etmiş oyunu. Neden terk etmiş? Çünkü bir hamlede vezir çıkıyor ve şimdi kale E üç ile e, kale E üçü istiyor. E, at istiyor ve D birden de vezir çıkmak istiyor. Bunlar hiçbirinin karşısını alamıyor Steinitz ve bunun için de terk etmiş oyunu arkadaşlar Steinitz. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.